Ahmet abi, senin taklitini yaptığım video ne kadar izlenmiş gördün mü?
Yani fena video değil ama ben daha iyisini yaparım. Ben senin taklitini yapayım, on kat fazla izlenir.
Emin misin abi? Yapalım mı?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Anlaştık mı?
Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
İyi bir İlayda olmak istiyorsam yapmam gereken tek bir şey var. Şimdi oldu. Bir eksik daha kaldı. Abi!
Tamam.
Sile'ye baktın mı?
Bakmayacağım.
Sile'ye bakmamış. Ben koşayım o zaman.
Oh be, sonunda bir rahat kaldım.
Abi! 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 Videoya baktın mı abi?
Yok.
Abi bakmadın mı?
Yok.
Tamam abi.
Beş dakika sonra gel.
Tamam. Beş dakika kaç dakika abla?
Beş dakika.
Heh.
Daha yeni gittin ama. Daha yeni gittin.
Abi, abi, abi. Ahmet abi burada mı? Ahmet abi sen değil misin zaten? Ben İlayda'yım şu anda.
Sen, abi sen Ahmet abisin.
Hayır, İlayda'yım ben.
Abi.
Ben bulurum onu. Abi, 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 abi.
Ahmet abi, benim çantamla nereye gidiyorsun?
Ben İlayda oldum. Eve gidiyorum.
<laughs> Böyle mi gidiyorsun?
Sen de böyle gidiyorsun zaten.
O kadar da değil.
La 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 la.
Metroya bıraksaydın.
Benim arabam yok ki.